TRANSFER TV Plus kanalından hepinize iyi akşamlar sevgili Galatasaraylılar. Evet, Galatasaray'da günün transfer gelişmeleriyle birlikte sizlerleyim. Gün içinde A Spor'daki SPOR GÜNDEMİ programında biliyorsunuz her gün Haldun Domaç'la birlikte yaptığımız 15-18 arası SPOR GÜNDEMİ programında bu konuya değinmiştim. Bu konuda çarpıcı gelişmeler var. Evet, herkes merak ediyor. Fatih Terim önümüzdeki yıl Galatasaray'ın başında mı olacak? Çünkü 31 Mayıs'ta, yani sezon bitti, Galatasaray'da Fatih Terim'in de sözleşmesi bittiği için Fatih Terim kenara çekildi. Bodrum'da şu anda tatilini yapıyor hoca. Evet, hocanın bir transfer raporu vardı daha önce, bundan 15 gün önce sizinle paylaştığım. Bu transfer raporunu Sayın Mustafa Cengiz ve ekibi şu anda bu konuda çalışmalarını sürdürüyor. Ama görüşülen oyunculara da hiçbir yere imza atmayın. Yeni yönetim seçilecek. Yönetim seçildikten sonra sizlerle temasa geçip sizlere Galatasaray'a kazandıracak şeklinde görüşmeler yapılıyor. Bazı oyuncular bunu kabul ediyor. İşte PSG'deki Draxler, daha önce prensip anlaşmasına varılan Draxler, Temmuz ayına bekle dendiği için Paris Saint Germain'le sözleşmesini 2024'e kadar uzatmıştı. Bu konuda beni eleştiren arkadaşlarınız var. Galatasaraylı arkadaşlar var. Beni eleştiren bin yıl yaşasın sevgili Galatasaraylılar. Ama dediğim gibi bu yönetim devam etseydi, Fatih Terim'in sözleşmesi bitmeseydi, yönetimin de önünde bir yıl ya da 2 yıl olsaydı şu anda Draxler Haziran ayında Galatasaray'ın yeni 10 numarası olacaktı. Tabii ki belirsizlik, oyuncular, değerli oyuncular bir an önce durumunun netleşmesini istediği için Temmuz ayını beklemek istemedi ve kulübünde devam etme kararı aldı. Bu konuda durum budur. Ben burada ıslak imza atılmadan şu oyuncu anlaştı, evet, ama anlık, transferde anlık değişebiliyor. Rüzgar tersine dönebiliyor. Bunu unutmayın. O yüzden hani işte siz bunu söylemiştiniz, Galatasaray'ın yeni 10 numarası olacaktı. Evet, olacaktı ama evdeki hesap çarşıya uymadı. Yönetim bırakma kararı aldı. Fatih Terim ben sözleşmem bitti ayrılıyorum dedi. Öyle olunca böyle bir belirsizlik karşısında Draxler gibi bir oyuncu Galatasaray'ı bu kadar bekleyip kendini zor duruma sokar mı? Geleceğini tehlikeye atar mı? O da Paris Saint Germain sonuçta orada devam etme kararı aldı. Şimdi Fatih Terim önümüzdeki sezon Galatasaray'da devam edecek mi yoksa bırakacak mı? En çok merak ettiğiniz soru bu. Fatih Terim'in bir telefon görüşmesi üzerine Bodrum'dan listedeki bir oyuncuyla yaptığı telefon görüşmesinden edindiğim bilgi, Fatih Terim önümüzdeki yılda Galatasaray'ın başında olacak. Mevcut başkan adaylarından hangisi seçilirse onunla yola devam edecek ki Fatih Terim 50 yılını Galatasaray'a vermiş Sembolleşmiş Galatasaray markasının yanındaki isim olarak kimin kazanacağını da biliyordur mutlaka başkan adayları içinde. Çünkü nabız yoklaması yapılmıştır. Demek ki o favori başkan adayıyla önümüzdeki yıl çalışacak. Kimle telefon görüşmesi yapıyor Fatih Terim? Gelen bilgi bana. Tabii ki teyite muhtaç bilgiler bunlar. %100 elimde belge yok ama gelen haber kaynaklarımdan gelen bilgi şu. Bodrum'a yakın haber kaynaklarımdan gelen bilgi şu. Fatih Terim, biliyorsunuz Salih Uçan önce Galatasaray'a çok yakındı. Galatasaray 7 milyon TL karşılığında Salih Uçan'la daha ligin ikinci yarısının ortaları bile olmadan bir prensip anlaşmasına varmıştı aslında. Çünkü sezon sonunda yani 31 Mayıs işte 2021'de bu sezon bittiğinde Salih Uçan'ın da Alanyaspor'la sözleşmesi bittiği için Galatasaray bir ön görüşme yapmıştı. Sonrasında Beşiktaş devreye girdi. Sergen Yalçın çok istediği için 10 milyon lira teklif etti. Bu sefer Salih Uçan bir anda rota Salih Uçan da Beşiktaş'a döndü. Beşiktaş avantajlı duruma geldi. Son bölümde Trabzonspor bastırdı. Abdullah Avcı ısrarla oyuncuyla görüştü defalarca ve ikna aşamasına getirdi Salih Uçan'ı. Bir anda İbre Trabzonspor'a dönmüştü. Bunu gelişmeleri yakından takip eden Fatih Terim de Salih Uçan'la Bodrum'dan bir telefon görüşmesi yapıyor Salih Uçan'la. Önce sağlık durumunu soruyor. Biliyorsunuz sakatlık geçirmişti. Yüzünde elmacık kemikleri kırılmıştı. Şu an durumu iyi. Onunla görüşüyor. Ve bu görüşmeden kullanılan cümleler ve bu telefon görüşmesi Fatih Terim önümüzdeki yıl Galatasaray'ın başında dedirtecek bir durumu ortaya koyuyor. O görüşmede Fatih Terim Salih Uçan'a İnşallah gelecek sezon seninle beraber olacağız. Ama bizi biraz beklemen gerekecek. Ortam onu gösteriyor çünkü seçim sürecindeyiz demiş. Salih Uçan daha önce görüştüğü Terim'e Euro 2020'den sonra net kararını vereceğini söylemişti. Avrupa'da oynamak istediğini anlatmıştı. Terim de beklediğin teklifi alamazsan kapımız sana açık demişti. Sonuçta Euro 2020 kadrosuna Salih Uçan sakatlığı nedeniyle çağrılmadı. Ve Fatih Terim'in çağrısına da Avrupa olmazsa gelirim diye yeşil ışık yakan Salih Uçan konusunda şu anda Galatasaray'da iddialı duruma geldi. Yani Salih Uçan'ın durumu menajerin cephesinden gelen durumda şu: Salih Uçan henüz karar vermedi. Beşiktaş'ta, Galatasaray'da, Trabzonspor'da onu ciddi anlamda istiyor şeklinde. Fatih Terim demek ki Galatasaray'da devam etmeyecek olsaydı Salih Uçan'la bu telefon görüşmesini yapmazdı sevgili Galatasaraylılar. O yüzden bu gelişmeyi sizinle paylaşmak istedim. FALCAO konusunda enteresan gelişmeler var.
Falcao'nun durumu, Kolombiya'da devam eden siyasi iç karışıklık, Covid-19, <clears throat> Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiş gelişlerde yaşanan sıkıntılar ile yeni sezon çalışmalarına 18 Haziran'da start verileceği bilgisi Falcao'nun tatilini Türkiye'de geçirme kararı almasına neden oldu. Yani Falcao tatilini Türkiye'de geçirecek. Kolombiyalı golcü kısa süreliğine İspanya'ya gidebileceği tatil için ancak yaklaşık 20 günlük tatilin büyük kısmını Türkiye'de geçirme kararı aldığını teknik ekibe iletmiş. Falcao'nun ayrıca kulüp doktorlarıyla görüşerek tatilde tedavisine devam edilmesini istediği de gelen bilgiler arasında. Tüm bu planlamalar çevresinde Falcao'nun Türkiye'den ayrılma planı olmadığı, menajerlerinin de herhangi bir transfer görüşmesi yapmadığı belirtiliyor. Yani Falcao önümüzdeki yılda Galatasaray'da devam etmek istiyor. Bunu söyleyelim. Yani aslında Sayın Mustafa Cengiz, Galatasaray Başkanı, hem Feghouli'nin menajerine hem de Falcao'nun menajerine önümüzdeki yıl bu iki oyuncuyla çalışmak istiyor, istemiyoruz. Maliyeti çok yüksek ikisinin de, bu oyunculara kulüp bulun talimatı vermişti. Ama durum ortada. Bu arada Martin Linnes Başakşehir'le anlaştı. Fenerbahçe'ye mesaj göndermişti. Ama Fenerbahçe'den net bir geri dönüş alamadığı için şu anda Martin Linnes'in Başakşehir'e gideceğine kesin gözüyle bakılıyor. Bu arada Galatasaray yönetiminden izin alarak Fransa'ya giden Sofiane Feghouli transfer görüşmelerinde bulunmak üzere İspanya'ya gitmiş. Yani Galatasaray yönetimi zaten Başkan Mustafa Cengiz de menajerine bu oyuncuya kulüp bulun, önümüzdeki sezon istemiyoruz demişti. Çünkü bonuslarla birlikte 3 milyon 800 bin euro alan bir Feghouli'den bahsediyoruz. Ve Feghouli de transfer görüşmeleri yapmak için İspanya'ya gitmiş. Aslında bu sevindirici bir gelişme. Bunu da ifade edelim sevgili Galatasaraylılar. Evet, Galatasaray'da dediğim gibi özellikle Fatih Terim'in kalacak gibi transfer çalışmalarına devam etmesi Galatasaray adına artı bir avantaj. Ve Galatasaray ne olursa olsun bir gol avarajıyla bunca sorunlara rağmen şampiyonluğu kaçırıyorsa Fatih Terim'in ne kadar potansiyeli bir teknik adam olduğu ortaya çıkıyor zaten. Bunu söyleyelim. Onun dışında dediğim gibi Fatih Terim önümüzdeki yılda Galatasaray'da devam edecek. Öyle görünüyor. Başkan adayları da zaten Fatih Terim'le çalışmak istiyor. Öyle görünüyor. Bir Eşref Hamamcıoğlu başkan adaylarından Fatih Terim'le Çalışmama durumunun olduğu, en azından Fatih Terim'in ona sıcak bakmadığı kulislerde konuşuluyor. Ama önümüzdeki günlerde bunların hepsini göreceğiz. Ama şu anda Galatasaray'da sevgili Galatasaraylılar transfer çalışmaları devam ediyor büyük bir hızla. Bunu da ifade edelim sevgili Galatasaraylılar. Evet sevgili Galatasaraylılar, TRANSFER TV Plus kanalına gösterdiğiniz büyük ilgi için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Artık transfer dönemine girdik. Bundan sonra gördüğünüz gibi her gün sizinle transfer haberleri paylaşıyorum. Büyük istihbarat ağımı kullanarak Galatasaray'da olup biten transferde neler yaşanıyor, bundan sonra neler olacak, hangi oyuncular transfer edilecek, hangi oyuncular da imza aşamasına gelindi, hangi oyunculara teklif gitti, bunları gün gün sizinle paylaşacağım. O yüzden çevrenizdeki bütün Galatasaraylıları da TRANSFER TV Plus kanalına abone olmaya teşvik edin. Hep birlikte büyüyelim. Bu kanal sizin kanalınız sevgili Galatasaraylılar. Yapmanız gereken neydi sevgili Galatasaraylılar? TRANSFER TV Plus kanalına girdiğinizde abone ol butonuna tıklıyorsunuz, abone oluyorsunuz, çektiğim videoları beğeniyorsunuz, like atıyorsunuz. Sorularınızı, görüşlerinizi, önerilerinizi bekliyorum. Yakında zaten birlikte canlı yayınlar yapacağız. Birebir canlı yayınlarda transferle ilgili, kulüpte yaşananlarla ilgili, kongre süreciyle ilgili sorularınızı buradan cevaplandıracağım. Evet sevgili Galatasaraylılar, yeni bir transfer gelişmesinde, yeni bir transfer bülteninde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın ama TRANSFER TV Plus kanalında kalın. Hoşça kalın.